Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Umarım bol kazançlarınız vardır. Evet değerli dostlar, bugün Amerika tarafında değerli veriler var. Tarım dışı istihdam örneğin, tarım dışı istihdam verileri var. Dolayısıyla da artık bugün piyasa aşırı volatilite olacaktır. Aşırı volatil olacaktır. Şimdi ben <clears throat> verilere bakarım. Ama ekranda gördüğüm şey bana daha çok anlatır ne olduğunu mevzunun. Şimdi bizim ekranımıza o zaman göz açacağız. Tamam mı? Bu videodaki ve yayındaki analizlerimin ve yorumlarımın hiçbir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Evet, şimdi burada bizim ikili tepemiz vardı ve hedefi görmedi bu arkadaş henüz daha. Şu ikili tepe. Ve biz de ne dedik? Ne dedik? Buradan gelen dönüş, şuradan gelen düşüş hareketin bir dönüşü var. Çünkü neden? Uyumsuz diplerle düşüyor. Kırılım geldi. Retest geldi. Aynı zamanda da burada ne dedik? Bir tobo yaparsa ve şurayı kırarsa tobo devreye girebilir. Girebilir. Ama ve lakin sonuç olarak burası tepedeki ikili tepenin hedefi 106.665'te olduğu için biz dedik iptal olması için 117.500'ün üzerinde kapanışlar almamız gerekiyor günlük bazda. Günlük olarak yani. Şimdi bu arkadaş dönmeye çalışıyor. Neden? Düşüşü uyumsuzluklarla getirdi buraya. Tamam, dönüyor. Retest güzel. Tobo kırılımını da muhtemelen şimdi yapıyor. Yaptı. O da güzel. Şimdi şuradaki geçmesi gereken bölgede şu hat. Orayı da hemen şöyle işaretleyelim. Efendim.
Şöyle şurayı da bir geçerse. Çünkü buradaki düşen kamanın TP1 hedefi burada. Dolayısıyla da 113.400. Burada biraz zorlanabilir. Burada biraz zorlanabilir. 113.400'ü geçer, üzerinde kalır, altına düşmezse 114.500 direnci var. Direnci var. 114.500 geçilir, altına düşmezse 116.100 direnci var. Burada geçilirse artık 117.500 buranın üzerinde kapanış. Burada bir dinlenmeye geçebilir. Geçebilir. Şuradan geldiği trendi devam ettirecek çünkü. Tamam. Buradaki trend önemli şu anda. Önemli. Çok önemli. Şuradaki trendimiz önemli. Tamam mı? 117.500'ün üzerinde günlük kapanış alırsa zaten buradaki bu kamanın düşen hattın TP2 hedefi görülür. Sonrasında da zaten ona sonra bakarız. En azından düşüş muhabbeti sona ermiş olur. 112.500 üzerinde BTC güvende. 112.500 altında ne yapacağı belli değil. Söylüyorum sana. Net yani. Tamam. Geçtik BTC tarafını. Yatırım tavsiyesi olmadan anlattık. Gelelim Ethereum tarafına. Şimdi Ethereum tarafında mevzu biraz daha karışık. Ethereum'da ne dedik? Bizim 4400 üzerinde kalırsak Ethereum'da güzel. 4076 ve 3900 altında mevzu sıkıntı. Mevzu sıkıntı. O yüzden 4070 ve 3900 altına inmemesi gerekiyor. Tamam mı? Çünkü buradaki yükselen kamanın, burada da uyumsuz yükselen kama hareketi vardı. 3 tepemizi yaptık. 3900 4000 aralığındaki bölge, hatta 4070'in altına inmezse daha iyi olur. Daha iyi olur. Ama buradaki yükselen kamanın 3900 4070 bölgesi düşüşün TP1'i. Yani ben burada hem de 50 günlük EMA'lara çaktım, yukarı gidiyorum derse gayet güzel olur. Ama ve lakin aşağısına da kırarsa buradaki hem de ikili tepe formasyonu çalışmış olur. Aşağıya da indirirler. O zaman bayağı yani derinleşir. Nereye? 3372'ye tekrar üzerine atmadığı sürece. Nerenin? 3900 bandının. 3900 bandının tekrar üzerine atmadığı sürece. Şu sarı band 3900 bandı. Tamam. O yüzden buradan tekrar 3372 hattına doğru çekilim yaparlar. Peki diğer bir seçenek nedir burada kalırsa? Burada kalırsa burada testereler birazcık. Yani burada biraz zamanı geçirebilir. Tamam mı? Piyasanın durumuna göre. Dolayısıyla da Arkadaş zaten 200'lük EMA'larında 200 günlük EMA'ları çok aşağıda. Birisi 4900'deyken adam 2500, 2800, 2700 dolarlarda takılıyordu yani. Tamam. Bu kardeşimizin bir saatlik bir oyun planı kurmuştuk buna biz şurada. Arada böyle oyun planlarım oluyor. Bunu kapatalım. Yatırım tavsiyesi olmadan. Evet. Şimdi şuradaki hatta dikkatli bakmanı istiyorum. Önemli. Düşüşler yaşandı. Tamam, güzel. Saatlik bazda ne yaptık? Ne dedik biz? İşte şurada bir yerdeydik. TP1 burası dedik abi. Bu adam buraya yatırım tavsiyesi olmasın gelebilir. Geldi. Kafaya yedi. Aşağı düştü. 4210'un üzerinde kaldığı sürece bu arkadaşta problem yok. Şimdi tekrar dönüyor. 4370 TP1'i aldı düştü. 4375'in üzerine atarsa çünkü burada da bir yapı kuruyor bu kardeşimiz. Yanlış çizdim, pardon. Burada da bir yapı kuruyor. Ulan niye çizemiyorum? Sabah sabah elimiz ayağımız tutmuyor ya. Şöyle. Şöyle bir yapı işte. Tamam mı? ADM yapısıyla burada gelmeye çalışıyor. Dolayısıyla 4210 değerli bir seviye kısa vadede Ethereum için. 4500 hattı kırıldığı takdirde yoluna izine bakar. 4500 hattından sonra eğer geçerse bu hattı nereye gelecek? 4687 4660 hattına yolculuğunu başlatacak. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu da anlattık. Daha sonrası için de zaten oyun planını biz anlatacağız burada. Şu anda mevzu bu kardeşte de burada. Alttaki rakamlar, üstteki rakamlar hepsini anlattık. Evet, şimdi bir dönelim. Bakalım. Solana tarafında neler olmuş? Evet, sol tarafında gene dünü düşüşle kapattık. Şöyle günlük bir grafiğimize bakalım. Sol'de zaten bizi izleyen herkes hatırlıyordur. Buradaki kama yapısı vardı. Ama ve lakin buradaki kama yapısı kırılırsa bir ayı kaması. Şu an öyle bir dünya yok. Neden zorlanıyorduk? Neden zorlanıyorduk? Hemen onu anlatalım. Bir bulabilsem o kadar fazla burada. Şeyimiz var ki.
Evet. Şuradaki hattan dolayı zorlanıyorduk. Burada yükselen bir hareket. Şöyle gösterelim. Yükselen bir hareketimiz var. Bir impuls ve bir kama. Burada da yükselen kama. Şimdi sen yükselen kamanın direnci kırıldı. Hedef görüldü. Hedef görüldü. Dolayısıyla da şu alttaki direncini şimdi düştüm geldim tekrar yukarıya doğru toparlamam lazım. Hedef görüldü dedim, TP1 görüldü. Daha derine inmek isterse TP2, TP3 hedefleri var. Ama şu anda bu adam haftalık 200 EMA'lardan tepkisini aldı ama tekrar buranın üzerine atamıyor. Yani atıp patlatıp gitmesi gerekiyor ve RSI göstergesinde de buradaki uyumsuzluğu kırdı. Ama uyumsuzluğu kırdı ama en son yapmış olduğu tepeyi geçmesi gerekiyor. 63 tepesi. Şuradaki 63 tepesini patlatırsa bu da biz de burada grafikte patlatırsak herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Bugün güzel bir gün. Şöyle saatlik grafiğe geçelim. Saatlik grafikte de baktığımızda şurada ne demiştik zaten, bir obo oluşabilir. Daha bu boş oluşmamıştı. Oluşursa bizi buraya kadar zaten indirirler demiştik. İndirildi. Şimdi geri geliyor. Şimdi bu tür şeyler testerelidir. İnsanın psikolojisini yorar. İnsanın psikolojisini yorar. Yani kolay değil. Kolay değil ama patlatırsa ödülü de çok güzel olur. Ödülü de çok güzel olur. Yani şu hattı burada tek yapılacak işlem, yani tek mevzu şuradaydı. Yani A da buradaydı abi. Burasıydı. Yani ana destek bölgesiydi yani. O kadar. Onun dışında başka bir mevzu yok yani. Onun dışında başka bir mevzu yoktu. Yani çok uzun zamandır Solana tarafında yani tek burası vardı. Yani şuralar alabilen aldı buraları da. Yine buralar, buralar. Belki bir, belki iki kere. Onun dışında adam girdi bu hatta tepede 260 dolar, aşağıda 80 ve 120 dolar aralığında konsolide oluyor şu anda. Konsolide oluyor, yapacak bir şey yok. Konsolide oluyor ne demek? Yani güç topluyor, alıcı verici bir denge bulmaya çalışıyor. Denge bulmaya çalışıyor.
Göstergeleri sakinleştirmeye çalışıyorlar. Yani çünkü çok güçlü bir hareketten sonra geldi ve oturdu. Düşmedi. Şimdi ufak ufak da yoluna bakıyor. Ufak ufak da yoluna bakıyor. Yani şuradaki hattın altına inmesin. 192, 193 hattının altına inmesin yeter. Yeter yani. Ben bu hattın üzerinde kaldığı sürece bu adama razıyım, 193'ün altına inmediği sürece. Yani şurası önemli bir nokta benim için. Şurası. 193'ün altına inmesin yeter yani. Başka bir şey istemiyorum. Testereyi kessin. Şurada yapacaksa yatay yapsın testeresini yani. Tamam mı? Evet. Solana tarafında da mevzu bu şekilde. Daha küçük bir zamansallığına şöyle girip baktığımızda, daha küçük zamansallığına girip baktığımızda burada 197-193 aralığında, yani şurada 192-193 buralarda takılıyor. Hocam en son yapmış olduğu harekete bakalım. Burada bir oyun planımız vardı. Vallahi kardeşim o oyun planı şu anda çalışıyor hala da. Ne dedik? Buradan bu kardeşimiz geldi. Şurada yükselen kamayı yaptı. Şu iki sarı aralığın içinden döner dedik. Geldi düştü. Döndü. Şuradaki uyumsuzluğu kırdı. TP1'i aldı. Aldı. Geldi TP2'yi aldı. Geri çekildi. Retestini yaptı düşene. Şimdi kalkıp gitmeye çalışıyor. Bu tepeyi aşarsa buraya gelebilir. İşte buradaki direnç hattının mevzusuna da bağlı olarak değişecek o da yani. Ama dediğim gibi sakin olmak lazım. Ben piyasada yani rally'nin başlayacağına inananlardanım ama ve lakin yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Onu da USDT dominans tarafından bakacağım. Ha, bak işte böyle adam gibi düş oğlum. Adam gibi düş. Paşa paşa düş. Paşa paşa gelecek o buraya. Ha, paşa paşa düş. Bak bu güzel bir hareket olgusu. Yani güzel bir hareket olgusu. Düşeceksin tabii. Eğer Fed 50 baz puan falan indirirse, zaten 17'sindeydi galiba Fed toplantısı. Her şey güllük gülistanlık olur ama yani burada rally'nin başlaması için gene anlatıyorum, gene söylüyorum. Her zaman anlattım, her zaman söyledim. Burayı kapatayım 2 dakika. Anlayacaksın şimdi. 3.70'in altına ineceksin abi. Bu kadar basit. Düşen hareket ayı bayrağı 3.70'in altına indirdim haftalıkta mumumu kapattım. Gösterdim tertemiz hacimli mumu, kırılım mumunu. Her şey tertemiz. O zaman derim ki tamam beyler, işin büyüğü bitti. Yatırım tavsiyesi olmasın. Tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun rallimiz derim.
Tamam. 3.70 bizim için önemli bir mevzu. Kırılırsa başlarız. Kırılırsa başlarız. Tamam. Onun dışında 4.14'ün üzerindeyken ben rally'nin R'sinden söz etmem yani. Söz etmem. Yani öyle patlamalar, çatlamalar olabilir ama ve lakin gerçekçi olmak lazım. USDT dominans tarafı önemli bir taraf. Şimdi geldik günlük yapıya. O son yani USDT dominansı son bu tarafını inceliyoruz. Tamam mı? Bu tarafında da ne dedik? Bu adam düşen kamayla 4.14 hattı ve 3.70 hattına geliyor. Yani düşen kama ne demek? Uyumsuzluklarla geliyor. Uyumsuzluk ne demek? Abi hareket düşmek istemiyor. Gücü bitti. Düşemiyor yani. Dolayısıyla 4.61 ve 4.54 hattı geçilmediği şey kırılım geldi. Geldi burada. 4.61 4.54 hattında ne var? TP1 hedefi var bu uyumsuzluğun. Kırdı, geldi, retest yaptı burada. Reddi yedi. Burayı geçemiyor. Geçememesi de lazım bir rally'e gideceksek. Çünkü bu adam 5.25 5.11'e gelirse oho o iş yani ölür biter yani. Dolayısıyla burada 200 günlük EMA'lar da vardı. Tamam mı? Bu 200 günlük EMA'lar burada tuttu bunu. Yani daha doğrusu geldi. Direnç de tuttu burada. 4.61 4.54 direnç şu anda. Ve reddi yedi. Aşağı doğru geliyor. Ne dedik? Şuradaki 50 günlük EMA'lar kaçtaymış? 4.40'taymış. 4.40 aşağı doğru sıkı patlatılır ve altında 50 günlük EMA'ların altında yani şurada bir kapanış alırsa her şey güzel olur yani. Burası önemli. Şuralarda bir kapanış alırsa her şey güzel olur. Şu beyaz olan 50 günlük EMA. Tamam mı? Kapat altında abi. Tertemiz, çok güzel. Şimdi ben bunun bir saatlik versiyonuna bir bakayım. Bu adam burada ne yapmış? Yani testere var, yapılar. Ben dedim ki dün şuraya gelir bu adam gene. Şuraya, tepeye. Burada bir ADM yapısı kurarız. Tertemiz. Düşüş daha da derinleşir dedim ama buraya kadar bile çıkamadı. Çıkamasın aman abi, indirsin aşağıya, geçsin gitsin ya. Evet değerli dostlar, anlattıklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildi. Arka plandan biraz ses gelmiş olabilir. Yan tarafımızda yeni inşaat var. Maalesef böyle. Yani ben gürültü azaltmaları falan kullanacağım ama gene de biraz ses gelirse hakkınızı helal edin. Lütfen kanalımızı beğenin, abone olun. Çünkü abone olmadan izliyorsunuz. Yani izlenme oranlarımız muhteşem. Yeni bir kanal olmamıza rağmen çok güzel yani. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ama ve lakin abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen abone olun. Yani size bir zararı yok. Para pul istemiyoruz. Bir şey istemiyoruz <laughs> yani. Abone olun. Abone olarak izleyin ya. Yani emeğe birazcık saygı gösterin. Değil mi? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Herkese iyi haftalar.